Unutmam ve unutmadım geçmişimi. Kirli caddelerde voltalar, el kadardım şeref. Her şey derdi amcalar. Düşün dur, tek erkeği benim evin amcıklar. 15'imde arkamdaydı gün gören ve bağcılar. Bağcılar çok mu mutluyuz, bizi de böyle yaptılar. Antidepresanlar çerez oldu bir ay yanına. Kader doğduğumda sıkmış zaten bir ayağıma. Düzene eşlik etmedim, sokayım kurallarına. Hiçbir şeyi gülmek için içmedim, unutmakta amacım. İçim dışım bir, her şey yapaçık. Anlatırsan düşünceni ya hastasın ya kaçık. Telaşlanma ev çocuğu, işte geldi babacık, yorar seni. Mahallenden uzaklaş, caddeler senin yerin. Koş, sahtelikle kucaklaş ve bir gün aklın gelir başına gece yalnız uyursan. Huyum kurusun ben de böyle geç takılmak huyumsa. Dünya döner, döner dünya.
Döner dünya, sokaktaki çocuklara güler felek güya. Dünya döner, döner dünya, sokaktaki çocuklara güya.
Güler felek
Dünya döner, döner dünya, sokaktaki çocuklara güler felek güya. Dünya döner, döner dünya, sokaktaki çocuklara
güler felek güya.
Yenidir yeni bu gecenin eseri. Sokağımda adres ara, bedavadır denemesi çok. Rapin gevezesi çok, tekin değil bil. Korkunun eceline uyarısı serin ve pil gibi ömrümüz var. Kullandıkça bitecek. Hızlı giden atın boku uçuruma düşecek. Kapatıp ışıkları izle pencereden bizi, anca öyle karşılaşırız. Çünkü görmedim sizi. Bir derin çukur gibi dünya içindeyiz karanlık.